Bir devleti çökerten dört hastalık vardır. Bunlardan birincisi kleptokrasidir. Kleptokrasi nedir? Devleti ülke kaynaklarını çalarak, halkı yoksullaştırarak ve gücü elinde toplayarak yönetmektir. İkincisi oklokrasidir. Oklokrasi nedir? Popülist siyasetçilerin demokrasiyi bozarak, yozlaştırarak ve mutlak güç elde ederek yönetmesidir. Üçüncüsü ise kakistokrasidir. Kakistokrasi, devletin en niteliksiz, en yeteneksiz ve en kötü kişilerce yönetilmesidir. Ve dördüncüsü ise kapitokrasidir. Halk egemenliğinin yerini sermaye egemenliğinin alması ve yönetimin geniş halk kitlelerini baskı altında tutarak, yoksullaştırarak ve borçlandırarak sermayeyi destekleyerek yönetmesidir. Kleptokrat, oklokrat, kakistokrat ve kapitokrat yöneticilerin ortak özelliklerinden biri şudur. Posttruth siyasi dili kullanarak söylediği yalanları bütün iletişim kanallarında yazacak, söyleyecek ve anlatacak her kesimden yandaşlar bulur ve onları en iyi şekilde besleyerek kendisine mahkum kullanışlı salaklar oluşturur.